Aha karşıdan gemi geliyor. Bir yaklaş kardeşim. Bir yaklaş yaklaş. Hop lan, ne yapıyorsun lan oğlum? Kıyıya doğru çıkardı lan gemiyi. Ulan manyak mısın? Aha da Victor ne yapıyor? Bir dakika izleyeceğim bir. Aha da kulübeye doğru giriyor. Lan bu sefer yemeyeceğim lan bu numarayı. Sen bekle bekle. Direkt üzerine doğru rushlayacağım lan. Senin ne silahı var bu arada görmedim. Tabancam var. Sık bakalım bir. Alakart mısın lan? D B S'i varmış. Bir dakika. Tamam sen bekle kardeşim böyle. İçeride olduğunu şu an gördüm. Direkt ben senin üzerine bir bomba atayım da çıkma şansın yok, tamam mı? At bakalım şu bombayı. Bu sefer önceki videolar gibi olmayacak lan. At bakalım şunu da. Tamam bir dakika. Şunu da at. Oğlum galiba öncekiler gibi oluyor lan. Ne oluyor? Nasıl bombaları düşmüyor? Abi nasıl yapıyor bunu? At bakın şu molotofu. Bir dakika, belki köşede bir yerdedir. Şu köşeyi de at bakalım molotofu. Tamam. Şu bombaları da bir dene bakalım. Bunları yeni aldım. At bakalım şunu da. Oğlum hiçbir şekilde tepki falan almadım. Kill falan da gelmedi lan. Ne oluyor lan? Git bir kontrol et bakalım içeride mi? Hop selamun aleyküm. Allah kahretmesin lan. N- nereye gitti lan? Ne oluyor? Bir dakika çık bakalım şöyle bir. Aha da gemiye girmiş. Gel lan buraya. Sık bakalım şöyle bir. Bir dakika. Lan yer değiştirme. Bir daha sık. Oğlum bir daha sık lan, dur mermim bitecek. Bir daha sık. Allah kahretmesin mermim bitti. Lan dur dur oğlum dur. Reload'dayım ya oğlum nasıl?